Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Arçelik teknik analiziyle karşınızdayım. Şurayı hemen düzelteyim. Umarım şu an fiyatlar gözüküyordur. Arçelik'e baktığım zaman 32.14'te bir desteği var. 33.56'da bir direnci gözüküyor. İkinci dirençten gelen düşüm desteği kırılmış gözüküyor. Yani şuradan gelen düşen trend kırılmış gözüküyor. Fakat benim kafamı şu karıştırdı. Şurada çok sert bir yükseliş gerçekleştirmiş Arçelik ve bir fiyat boşluğu oluşmuş burada. Bunun sebebini bilmiyorum açıkçası. Yani elinde bulunan arkadaşlar daha iyi bilir. Arçelik yıldız pazar hissesidir. Genelde yıldız pazar hisseleri fiyat boşluğu bıraktığı zaman daha sonra buraya gelip ya buraya bir uğrar, en azından bir fitil bırakabilir. Buraya ben şahsım adına uğrayacağını düşünüyorum. Bu kesin ve net bir bilgi değil. Genelde tecrübelerim gereği fiyat boşluğu genelde bizim hisselerimiz bırakmıyor. Yıldız pazar hisselerimiz mutlaka daha sonra tekrardan buraya uğrayıp burayı kapatmaya çalışıyor. Burayı aklınızda bulunmasını ben en azından hatırlatmak istedim. Yani böyle bir not vermek istedim. Şu an fana baktığımız zaman da güzel bir yükseliş var aslında. Şuradan gelen desteği koruyor. Buranın üzerinde hareket ediyor. Dirence takılmış. 33.56'yı kırabilirse yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Daha zaten en sert yeri de 35.50'yi görmüş. 35.50'yi de kırabilirse yeni bir hikaye başlatabilir. İndikatörlerden yardım almak gerekirse RSI indikatörü şu an 56'da alım pozisyonunu koruyor aslında. Yani 30'un üzerinde 56'da. MACD indikatörümüze bakalım. MACD indikatörü aşırı alım pozisyonunda şu anda gördüğünüz üzere sıfırın bayağı bir üzerinde. MT kanal endeksimize bakalım. MT kanal endeksimiz de o da 45'te alım pozisyonunu koruyor gördüğünüz üzere. Sol tarafta şurada yazan bilgiye bakarsanız şu anda 45.37'de. Stokastik'e bakalım. Stokastik de şu an alım pozisyonunu koruyor. Ama işte benim kafamı kurcalayan tek yer şey şurada. Yani aslında güzel şuradan gelen düşen trend kırılmış. Buranın üzerine atmış. Şurada da çok güzel bir yükseliş başlamış. Buradan aşağıdan gelen destek noktasını koruyor. Yukarıdaki dirence takılmış. Fakat şuradaki gap fiyat boşluğu dediğimiz bölge biraz kafamı kurcaladı açıkçası. Buraya uğrama ihtimali var. Burası yine aklınızda bulunsun. Yine tekrardan hatırlatmak istedim. Hareketli ortalamalarımıza bakarsak şöyle biraz kalınlaştırayım ben burayı.
Şu an 9 günlük hareketli ortalamasına tekabül ediyor. Yani tam 9 günlük hareketli ortalamasıyla aynı şekilde kapatmış. 5 günlük hareketli ortalamasına bakalım. 5 günlük hareketli ortalamasının altında, üstünde olması daha iyi olurdu. 20 günlük hareketli ortalamasına bakalım. 20 günlük hareketli ortalamasının üzerinde yer alıyor şu anda. 5 günlük hareketli ortalamasının altında, 20 günlük hareketli ortalamasının üzerinde. 50 günlük hareketli ortalamasının üzerinde. Şöyle yapalım. 200 günlük hareketli ortalaması nerede? Evet, 200 günlük hareketli ortalaması burada zaten. Yani dediğim gibi aslında şu an şey güzel, indikatörleri de güzel. Buradan güzel bir yükseliş de gelmiş. Şurada da hafif böyle frak dediğimiz bir pozisyon oluşmuş. Yani şöyle. Yani şurada da şöyle bir hareket var. Aslında buranın içerisinde kalabilirse buradan da aslında güzel bir hareket gelebilir. Yani buradan kırılım gerçekleşirse şöyle yapalım. Ama işte o yine dediğim gibi oradaki hareketi şey olmamış yani şurayı falan kırabilirse mesela hacimli bir şeyi kırabilirse 35'e kadar bir yol alma ihtimali var şu an aslında. Ama pardon, çok affedersiniz. Şuradaki gap işi biraz enteresanlaştırmış. Yine burayı hatırlatmak istedim. Eğer buraya uğramayabilir buraya. Yani burayı illa uğrayacak diye bir kayda yok. Genelde uğruyorlar. Yani tecrübelerime dayanarak ben çok kez buraya uğradıklarını, yani fiyat boşluğu oluştuğu zaman orayı kapatmaya geldiklerine birçok kez şahit oldum. Kesin uğrayabilir demiyorum ama uğrama ihtimali var. Yine bunu da göz ardı etmemekte fayda var. Eğer grafikte işlerse şu an burada teknik analizde herhangi bir aksi bir durum olmazsa, her şey yolunda giderse 35'e doğru bir yol alma ihtimali var. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.